Tamam artık. Bundan sonrasını yürüyebilirim.
Yatağınıza yatın. Daha sonra tomografi için gelip alacağız sizi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bitti mi?
Birçoğu bitti.
Hı. Annem nerede?
Abimin yanına gitti. Ya bir Halil'i arayalım abi.
Kendisine ne dersiniz?
Halil? Ne işin var burada?
Hmm. Seni görmeden durabilir miyim ben?
<laughs> Canım.
Canım. İyi misin? Tetkikler daha devam edecekmiş. Duydum.
Ama az kaldı. Yarın sonuçlar çıkar diyorlar. Delisin sen valla.
Eh. Ninen de öyle söylüyor.
Ben kapının önündeyim. Sen de toparlan bir an önce, işaret verince çıkarsın.
Seni yalnız bırakmak istemiyorum.
Git ama daha fazla durman ikimiz için de tehlikeli.
Niye bana söylemedin Menekşe? Neden böyle bir şeye tek başına karar verdin?
İzin vermezdin ki. Gitmeme engel olurdun.
Evet, doğru söylüyorsun. Olurdum.
Seninle gerçekten beraber olabilmek için göze aldım her şeyi. Abim için bunu yapmasaydım kendimi hep suçlu hissederdim. Artık özgür olmak istiyorum Halil. Tamamıyla özgür olmak. Seninle olmak istiyorum.
Aslında benim de sana söylemek istediğim bir şey var. Dün senin haberini aldığım anda ben de emniyete teslim olmak üzereydim.
Neden?
Neden? Aynı sebeplerden Menekşe. Ben de senin için özgür olmak istiyorum. Suçum yok ki. Evet, bunu ispat edeceğim. Rahat rahat tutacağım elini.
Bir de baktım. Ya şimdi Menekşe'yi odaya götürdüler. Yusuf yanlarında göz kulak olur onlara.
Yusuf abi de biliyor. Ona da söyledim.
Aşk olsun, o da mı biliyordu?
Menekşe bize bütün bir günü hediye etti. Baş başa vedalaşalım diye.
İkimiz de bilmeden aynı şeyleri düşünüp istemişiz.
Ee, her zaman öyle olmuyor mu?
Teslim olursan kurtulamazsın Halil.
Kavuşmak için ayrılmayı göze aldık biz Menekşe. Sana söz veriyorum, kavuşacağız. Söz.
Bana bak. Mustafa ortalıklarda dolaşıyor. Hadi git bir an önce.
Vallahi dediklerine yaptıkların uymuyor.
Ne?
Herif buralarda dolaşıyor, kılınızı kıpırdattığınız yok. Kabahat bende tabii. Daha kız buraya adımını attığında çökecektim gırtlağına. Ah benim salak kafama.
Kadir için geldi.
Ha ya. Vallahi olmuyor Hasan baba, olmuyor. Şu böbrek davası bitince bana teslim edeceksiniz. Siz elinizi çekeceksiniz artık. Tamam mı? Yok öyle fedakarlık yaptı ayaklarına yatmak. Kendi canını kurtarmak için geldi buraya.
Babam da gelmiş. Ya gir içeri gir.
Ne yapacağız?
Ona sor.
Abi ben süzülürüm şimdi kimselere görünmeden. Sakin olun ya.
Bak, daha ameliyattan çıkar çıkmaz alacağım. O zaman da ık pık dersen başka niyetim var demektir.
Ne demek istiyorsun? Söyle.
Anladın sen.
Şş, hadi şimdi.
O herifin babasının zengin olduğunu duydun, sen bir değiştin.
Gene geleceğim. Korkma, tamam mı?
Hadi be! Git, git, git. Yürü hadi, yürü. Yürü. Bir dakika, bir dakika.
Ulan! Kaçıyorlar!
Ne oluyor?
Lan!
Ne oluyor lan?
Lan! Oh!
Kaçıyor lan!
Baba dur!
Vursana lan! Lan!
Baba dur! Dur!
Yusuf bırak!
Baba dur!
Bırak!
Baba dur!
Yusuf!
Git!
Yusuf bırak!
Git buradan!
Yusuf bırak! Kaçıyor dedim Yusuf! Dur şerefsiz!
Git!
Bırak Yusuf!
Kaçıyor lan!
Yusuf bırak!
Ay bir şeyler oluyor.
Anne.
Bırak!
Adam gitti be, kaçtı lan.
Hasan!
Yok.
Beyefendi, beyefendi ne oluyor? Hastanedesiniz.
Tamam.
Kendinize gelir misiniz? Yoksa güvenliği çağırmak zorunda kalacağım.
Ah be, ah be.
Ne yaptın sen ha? Ne yaptın?
Baba sus, sakin ol, tamam.
Herif içeride, abisi kapıda bekliyor. Hepiniz razı olmuşsunuz, hepiniz. Çetesiniz siz. Gözümün içine baka baka boynuzlatıyorsunuz beni.
Hasan!
O herifin burada ne işi var? Doğru mu yoksa Mustafa'nın söyledikleri? Oyun mu bütün bunlar? Oyun mu ha?
Baba hayır.
Ha, oyun tabii. Demedim mi ben? Seni falan takmıyor bunlar. Bak. Başını çevirdiğin zaman oğlan kızın koynunda.
Defol git.
Baba, baba dur, hayır
Hasan
Çekil şuradan.
anlatacağım.
yapma.
Baba dur.
Hasan!
Yusuf çekil.
Hasan dur.
Baba, baba.
Çekil.
Dur oğlum.
Hasan yapma.
Çekilin.
Hasan dur.
Baba dur. Baba.
Hasan! Hasan dur!
Dur. Baba dur, sakin ol.
İki paralık ettin beni namussuz.
Baba, dur. Baba yapma.
Dur gel buraya.
Ben de haksızlık ettim diyor. Defol git, gözüm görmesin seni. Defol git.
Baba dur. Baba.
Bırakın be.
Yapma!
Baba.
Hasan.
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 Hasan yavrum.
Gel. Gel.
Baba.
Doktor!
Hasan.
Doktor! Doktor!
Hasan.
Yavrum. Hasan'ım.